Herkese merhaba. Bugün biraz zaman yönetiminden bahsetmek istiyorum sizlere. Teorik olarak hepimizin zaman yönetimiyle ilgili fikirleri, planları, belki hayata geçirebilecekleri şeyler mutlaka var. Ama günün akışı içinde bunları çok gerçekleştirmek bazen mümkün olmuyor. Bazen üstünden geçmek hepimize iyi geliyor. Zaman zaman hepimizin böyle hayatın kontrolünün elimizden kaçtığı, planlama yapamadığımız, böyle birçok faktörün bir araya gelerek kim ne derse oraya gittiğimiz, rüzgar nereden eserse günümüzü öyle geçirdiğimiz dönemlerimiz oluyor. Ve bazen bu dönemler iyi de geliyor aslında. Hani akışa bırakmış, rahatlamış oluyoruz. Ne yazık ki kötü haber, bu durum sürdürülebilir değil ve oldukça da verimsizlik yaratan bir durum. Peki nedir zaman? Ee, enteresan bir kavram zaman aslında. Ee, satın alamıyoruz, biriktiremiyoruz, işte borç veremiyoruz, ödünç alamıyoruz. Bugün bir kullanmadık, yarına lazım olacak deyip kenara koyamıyoruz. Hepimize eşit dağıtılmış aslında. Hepimiz için bir saat altmış dakika. Ama bana en ilginç gelen tarafı da zamanı herkes farklı algılıyor. Koşullara göre, ortama göre de farklı algıladığımız bir şey zaman. Şöyle örneklendirebilirim belki. Sevmediğiniz bir ders için kırk dakika bir sınıfta kalmak zorundasınız. Size o kırk dakika böyle çok uzun bir süreç gibi gelebilir. Geçmek bilmez. Ama keyif aldığınız, mutlu olduğunuz bir arkadaş grubuyla sohbetteyseniz zamanın nasıl geçtiğini bile anlayamayabilirsiniz. İşte hepimiz koşullara, duruma göre farklı algılayabiliyoruz zamanı. E, neden peki yönetmemiz lazım zamanı? E, hepimizin hedefleri var, kariyer planları var. E, işte kariyer hedeflerimize ulaşabilmek için e, günümüzü de verimli geçirme zorunluluğumuz var aslında. Ve eğer hayatın kontrolü sizdeyse ve zamanınızı doğru yönetebiliyorsanız, işte o anda her zaman rakiplerinize göre bir adım daha önde oluyorsunuz. Hem bir adım önde oluyorsunuz, hem de siz yolunuzda ilerlerken stres yaşamadan kolaylıkla işlerinizi yoluna koyabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Nasıl sorusunu peki cevaplayalım şimdi. Nasıl yöneteceğiz biz bu zamanı? Aslında sır şu, her işin diğerine göre bir önceliği olduğunun farkına varmak. Ee, şimdi burada kendimize lütfen bir soru soralım.
Şu anda yapmak istediğiniz şeyleri göz önüne aldığınızda bunları önceliklendirme konusunda kendinizi bir ila on puan aralığında değerlendiriyor olsanız kendinize kaç puan verirsiniz? Lütfen hepiniz kendinize bu soruyu sorun ve lütfen puanınızı bir yere not edin. Karşınıza bir iş çıktığı zaman kendinize dört tane soru soracaksınız. Ne kadar acil? Hemen yapmalı mıyım? Ne zaman yapabileceğime karar verecek durumda mıyım? Yapmamayı tercih edebilir miyim? İşte burada karşımıza aslında bir zaman kadranı çıkıyor. Zaman kadranı dörde bölünmüş ve işlerinizi önem ve aciliyet sırasına koymaya yarayan bir kadran. Şöyle anlatayım ben size bölümleri. Eğer bir iş önemli ve acil ise, bu tür işler genellikle sizin uzun vadeli planlarınıza hizmet eden işler değil aslında. O anda her ne yapıyorsanız bırakıp koşmanız gereken kriz anları. Şöyle örnek verebilirim belki. E, patlamış, fışkıran bir musluğunuz varsa eğer evde, onun tamir edilmesi önemli ve acildir. E, bir bebeğin ağlamasını dindirmek için onun ihtiyacını karşılamak önemli ve acildir. Karnınız acıktıysa yemek yemek önemli ve acildir. Yani hemen yapmanız gereken işleri kapsayan bir bölüm. E, ikincisi acil değil ama önemli. Şimdi bu kısım aslında bizim uzun vadeli planlarımıza katkısı olan kısım. Çünkü eğitim bu alanda. Ee, uzun bir zaman olan e, bir müddet sonra gireceğiniz bir sınava hazırlanmak bu alanda. Hobiler bu alanda, kişisel gelişim bu alanda. Ee, kişisel gelişiminizi destekleyecek sosyal projeler, e, kendinizi gerçekleştirebileceğiniz bazı üretimlerin içinde olmak, master yapmak, iş kurmak hepsi acil değil ama önemli alanında. İşte siz kendinize yatırım yapmak istiyorsanız ve bulunduğunuz konumdan bir adım daha ileriye kendinizi taşıma gayreti içindeyken doğru bir zaman yönetimi yaptığınızda zamanınızın en büyük bölümünü ayırmanız gereken alan önemli ama acil değil alanıdır. Vaktiniz var çünkü bu alanda plan ve program çerçevesinde kendinize katkı koyabildiğiniz alan. Ee, üçüncü alan önemli değil ama acil olan. Yani bu grupta da aslında uzun dönem planlarınıza hizmet eden bir şey yok.
İşinizi ya da rutininizi kesintiye uğratan işler bunlar. Gereksiz e-postalar, gereksiz telefonlara cevap vermek veya başkalarının sizden istedikleri. Bu işleri genelde delege edebilirsiniz. Başkasından isteyebilirsiniz. Bu şekilde başka bir, yani siz yapmasanız da bir şekilde halledilmesini sağlayabileceğiniz işler. Eğer bir iş acil değil ve önemli değilse bu işleri yapmayı tercih etmeyin zaten. Yani televizyon seyretmek, dedikodu yapmak, miskin miskin oturmak, telefonda boşa vakit geçirmek, bunlar acil değil, önemli değil, vazgeçin derim. Başka neler tavsiye edebiliriz bu konuda? Şimdi önceliklerimizi tespit etmenin farkına vardık. Kadranımızda işlerimizi yerine yerleştirdik. Ondan sonra yapmamız gereken aslında biraz da plan ve programa kalıyor. Haftalık yapacaklarınızı e, listeleyin. Önceliklerinizi tespit ederek tabii. Sonra günlük yapacaklarınızı biz bir liste haline getirin. Yine önceliklerinizi tespit ederek. E, burada şunu hiç unutmamamız gerekiyor. Hiçbir görev bir diğeriyle aynı öneme sahip olamaz. Ya her zaman bir önceliklendirme listemiz, bir önceliklendirme durumumuz mevcuttur ve işlerimizi sıraya koyarken önceliklendirerek maddeleştirmeyi asla unutmamamız gerekiyor. Ve her zaman bunları mutlaka yazarak yapmamız lazım. Ve hatta not almak da çok önemli. Özellikle çalışırken yaza, aklımıza gelen herhangi bir şeyi not aldığımız takdirde hem o konuyu unutmamış oluyoruz ya da o konunun zihnimizi meşgul etmesini da önlemiş oluyoruz. Daha sonra bakabileceğimiz, atlamayacağımız bir hale geliyor konu. Şimdi tekrar üstünden geçersek bu listeleri oluşturduktan sonra ve öncelikli bir şekilde listeleri hazırladıktan sonra bu listenin başındaki işlere daha fazla ilgi, ilgi göstermemiz gerekebilir. Ve bu işleri aslında bir kere de yapmaya gayret etmemiz lazım. Bir de her iş için mutlaka bir son tarih belirlememiz gerekiyor. Ucu açık bırakmamamız lazım. Son e, tarih belirlememiz lazım. Tabii herkesin ihtiyaçları, hayatı, e, iş programı, gün programı farklı olduğu için lütfen sizler de biraz e, kafa yorarak zamanımı nasıl planlayabilirim, e, nasıl daha verimli olabilirim diye kendi çözümlerinizi de üretin. E, Kendi formüllerinizi de Bulun ve bunları uygulamaya gayret edin. Şimdi zaman yönetimini çok iyi yapmış olsak da işte bütün önceliklerimizi tespit ettik, listelerimizi yaptık, hepsinin üstünden geçtik ve böyle ilerliyoruz ama her zaman istediğimiz sonuca ulaşabiliyor muyuz? Engellerimiz var bu konuda, değil mi? Evet, bazı engellerimiz var. İşte biz bu engellere zaman tuzakları ya da zaman hırsızları diyoruz. Sizler de lütfen zaman tuzaklarının farkında olun. Nedir bu zaman tuzakları? İşte acelecilik, kararsızlık, telefonun kötü kullanılması, hedeflerin çok belirli olmaması, ayrıntılara çok boğulmak, işte plan program yapmadan e, harekete geçmek, e, planlamadığınız ani ziyaretler, e, önceliklerinizi e, tespit etmemiş olmak, verimsiz ve uzun süren toplantılar, dağınık masa düzeni, hayır diyememek talepler karşısında, yarım bırakılan işler, yetki devrinden kaçınmak ve erteleme alışkanlığı gibi gibi, yani daha da çeşitlendirebileceğimiz bir sürü şey bizim önümüze engel olarak çıkıyor. İşte bunların farkında olmak lazım. Bu farkındalıkla da davetsiz misafirlerden, uzun verimsiz toplantılardan kurtulmak veya bitmeyen sohbetleri kesmek, uzun süren telefonları kapatabilmek konusunda her zaman bir planımız cebimizde olmalı. Bunlara karşı hazırlıklı olmalıyız. Bir de unutmayalım, eğer ilgileneceğimizden daha fazla iş yükü alırsak üzerimize hem verimimiz düşer hem de üretimimizin kalitesi düşer. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Dağınık masa düzeni arkadaşlar en önemli zaman çalıcı. Mutlaka çalışmaya başlamadan önce masamızın düzenini sağlamamız lazım. Veya o gün işimiz bittiğinde masamızı ertesi güne hazırlayarak bırakmamız bize mutlaka iyi zaman kazandıracaktır. Acelecilik en büyük zaman vampiri. Çünkü acele ettiğimizde hatalara çok açık oluyoruz. Hata yaptığımızda bir işi iki kere, üç kere tekrarlamak durumunda kalabiliyoruz. Kararsızlık ona keza, en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir diye bir laf var hepimizin bildiği. Gerçekten öyle. Çünkü boş bir günümüzü bile kararsızlık kötü bitmesine sebep olabilir. Çünkü o gün ne yapacağız diye düşünürken katılabileceğimiz bir fuar, bir konser, bir tiyatro, bir sergi, bir müze gezisinden hangisini yapsam diye karar verinceye kadar o katılım hakkımızı kaybetme ihtimalimiz var. O yüzden kararsız kalmayalım. Kararsızlığa da dikkat edelim. Bir de kararsızlık şeye de sebep oluyor, ertelemeye sebep oluyor.
Ertelemeye ve yarım kalan işlere. Yani yarım kalan işler zaten en büyük zaman tuzaklarından biri. Bu tuzaklara düşmeyelim. Evet, şimdi başlangıçta e, yapmak istediklerimizi ne kadar önceliklendirebiliyoruz diye kendimize bir puan vermiştik ve demiştim ki lütfen kendinize puanınızı verin ve bu puanı not alın. E, notlarınızı aldığınızı umuyorum. Üzerinden geçtiğimiz konulara dikkat ederek e, o puanı e, ideal puana yükselteceğinize, on noktasına kadar gideceğinize yürekten inanıyorum. Hepinize hayatınızın kontrolünün elinde olduğu verimli günler diliyorum. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.